Asit ve bazların özelliklerini kısaca hatırlayalım. Suda asitler suda iyonlaşarak çözünürler. Sulu çözeltileri elektrolittir, elektrik akımını iletir. Tatları ekşidir, limon, sirke. Turnusol kağıdının rengini kırmızıya, koyu pembeye çevirirler. Sulu çözeltileri bazılarının sulu çözeltisiyle nötrleşme tepkimesi verir ki bizim konumuz burası. Soy metaller bakır, gümüş, civa, platin ve altın. Tam soy metal platin ve altındır. Diğerleri yarı soy metaldir. Dışındaki metallerle tepkime vererek hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Tabii ki tuzlu oluştururlar. Çinko metalin hidrojen klorla, kalsiyum metalin sülfürik asitle tepkimesi ifade edilmiş ve hidrojen gazları açığa çıkmış. Bazılarla ilgili olarak suda iyonlaşarak çözünürler. Bunları arkadaşlar şöyle kısaca örnekler yine verelim. Sodyum artı O H eksi, bunlar sulu çözeltide aqua, aqua suyu okun üzerine yazabiliriz. E, asit içinde yine hidrojen klorür asidi, e, suyu şöyle okun üzerine yazalım. H artı e, klor eksi aqua, aqua. E, hidrojen iyonu arkadaşlar suda tek başına bulunmaz. Onu da ayrı bir bilgi olarak verelim. E, suyla koordine kovalent bağ yaparak arkadaşlar hidronyum iyonu şeklinde bulunur. Yani H artı yerine bu ifadeyi de buraya yazabilirdik. Sulu çözeltilerinde elektrik akımını iletebilmesi için iyon olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla elektrolit olması da buradan kaynaklanıyor. Aynı şekilde baz çözeltileri de geçerlidir. Tatları acıdır, sabun örneklendirilebilir. Turnusol kağıdının rengini maviye, koyu maviye, mora yakın bir maviye çevirirler. E, sulu çözeltileri ele kayganlık hissi verir arkadaşlar. E, ciltte bulunan yağı çözerler. Dolayısıyla bu da bir kayganlık hissi oluşturur. Yağlar asidik karakterlidir. Bunlar bazik karakterli. E, sulu çözeltileri asitlerin sulu çözeltileri nötrleşme tepkimesi verir. Zaten konumuz burası. Amfoter metallerle tepkimeye giriyorlar arkadaşlar. Bu amfoter metallerden özellikle çinko ve alüminyumu bilmemiz gerekir. Çinko ve alüminyumu. Bunlar da diğer arkadaşlar asitler gibi e, tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarıyorlar. Alüminyum sodyum hidroksit olan tepkimesi görüldüğü gibi e, N A L O H dört ve üç bölü iki H iki. Yine çinkonun tepkimesinden de N A iki Z N iki O H dört ve H iki tepkimesi gerçekleşiyor. Burada önemli olan hidrojen gazı açığa çıkarttığı ve amfoter metalleri aşındırdığı, bunun dışındaki metalleri bazılarının aşındırmadığıdır arkadaşlar. Yine arkadaşlar görüldüğü gibi turnusol rengi kırmızıya dönmüş bir asit çözeltisi. Turnusol rengi maviye dönmüş bir baz çözeltisine turnusol kağıdı batırılmış. Turnusol kağıdı ile pH kağıdı genelde karıştırılır. pH kağıdı universal bir kağıttır. Üzerinde birçok indikatör bulunur arkadaşlar. Metil oranj, fenolftalein ve turnusol indikatörlerin bir karışımıdır arkadaşlar pH kağıdı. Yine çeşitli asit baz çözeltilerin renkleri de ifade edilmiş.
Nötrleşme tepkimelerine net iyon denklemi yazılmasıyla dersimize devam edelim. Hidrojen klorür ve sodyum hidroksit gibi arkadaşlar sulu çözeltilerin karıştırılmasına ait genel tepkime e, tahtada ifade edilmiş. Bu genel tepkime ve sulu çözeltide bulunan iyonların tamamı arkadaşlar gösterilmiş görüldüğü gibi. H artı klor eksi sodyum ve O H şeklinde. Görüldüğü gibi sulu çözeltide yine e, sodyum ve klor iyonu bulunabiliyor. Aynı çökelme tepkimelerinde olduğu gibi e, O H iyonu ve hidrojen iyonu, hidroksit ve hidrojen iyonu suyu oluşturmuş gördüğünüz gibi. E, dolayısıyla e, tepkimi hidrojen ve hidroksit iyonu üzerinden tarif edilir. Burada seyirci iyonlar sodyum ve klor iyonlarıdır. Net iyon denklemi de hidrojen ve hidroksit iyonu üzerinden yürüyor. Asitliği anlatan H artı, bazı anlatan O H eksi üzerinden tepkime yürür. Tepkime arkadaşlar başka bir örnekle ifade edilmiş. Potasyum hidroksidin yani bazın sulu çözeltisi, nitrik asit yani asit sulu çözeltisi karıştırılmış arkadaşlar. Potasyum ve nitrat arasında potasyum nitrat e, tuzunun sulu çözeltisi oluşurken burada hidrojen ve hidroksit arasında da görüldüğü gibi su oluşmuş. Genel tepkime ifade edilmiş. Yine arkadaşlar net iyon denklemi su üzerinden yazılır. Sulu çözeltide bulunan bu iyonlar da arkadaşlar seyirci iyonlar olarak tarif edilir. E, amonyum e, klorür tuzunun oluşması amonyak gazı ve hidrojen klorür gazı üzerinden tarif ediliyor. Burada dikkat ettiğimiz zaman asit ve bazımız, asit ve bazımız arkadaşlar gaz fazında. Dolayısıyla tepkimesi sulu çözeltide gerçekleşmediğinden dolayı e, hidrojen iyonu ve hidroksit iyonu üzerinden gerçekleşen su ürünü oluşması gerçekleşmez. Dolayısıyla bu tepkime asit baz tepkimesi olarak ifade edilebilir ama nötrleşme tepkimesi değildir. Nötrleşme tepkimeleri sulu çözeltide gerçekleşen hidrojen ve hidroksit iyonunun net iyon denkleminde yer aldığı ve suyun oluştuğu tepkime türüdür arkadaşlar. Oluşma yani sentez, bozulma yani analiz tepkimeleriyle dersimize devam edelim. Oluşma arkadaşlar sentez tepkimelerini kısaca birden fazla maddenin tepkimeye girerek yeni bir bileşik oluşturması olarak ifade edebiliriz. Hidrojen ve oksijenden su oluşumu, demir ve oksijenden pas oluşumu, azot ve hidrojenden amonyak oluşumu, karbon ve oksijen tepkimesinden karbondioksit gazının oluşumu arkadaşlar e, sentez ya da oluşma tepkimesine örnek olarak veriliyor. Görüldüğü gibi burada yalnız bir ürün türü karşımıza çıkmakta. Bozulma yani analiz tepkimeleri, bileşiklerin genellikle ısı etkisiyle elementlerin ya da daha küçük moleküllere parçalanmasına bozunma tepkimesi olarak ifade ediyoruz. Bozunma tepkimeleri çoğu zaman arkadaşlar ısı etkisiyle olduğu gibi e, termal bozunma e, çeşitleri de var karşımıza çıkmakta. Ağır metal oksitleri ısıtılınca oksijen gazı açığa çıkar. Görüldüğü gibi civa oksit ağır metaldir. Isıtılmış civa ve oksijen gazı açığa çıkıyor. Yine kurşun ağır bir metaldir. Kurşun iki oksit ısıtılarak kurşun metali ve oksijen gazı açığa çıkartılmış.
Peroksitler de ısıtılınca arkadaşlar direkt oksijen gazına ayrışmakta. E, karbonatlı bileşikler ısıtıldığında karbondioksit gazına dönüşmekte. Bunların arkadaşlar e, tepkimeye giren bir maddenin görüldüğü gibi birden fazla bazen elementlerine, bazen bileşiğine, element bileşiğine parçalanmalarına örnek olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kloratlı bir tuz ısıtılmış, bir bileşik ve element açığa çıkmış. Bunların hepsi bozunma tepkimesidir. Konuyla ilgili bir örnek. Tepkimesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hacim artmıştır. Ee, görüldüğü gibi katı, suda, gaz, gaz ve sıvı ee, bir kapta gerçekleştirilmesi gerekiyor. Gazlar açığa çıkıyor. Dolayısıyla burada bir hacim artışı vardır. Heterojen bir tepkimedir. Farklı fiziksel haller var. Çökelme tepkimesidir. Bu çökelme tepkimesi değil. Ürünlerde çöken bir madde yok. Nitrik asidin azotun yükseltgenme basamağı artı beştir. Burada değerlik bulmamız isteniyor. Onu bulalım. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. Burası eksi altı yapar. Dolayısıyla toplam yükün sıfır olabilmesi için azotun da yükseltgenme basamağı artı beştir. Kükürdün yükseltgenme basamağı değişmiştir ifadesi var. Sıfırdan oksijen eksi iki, burası da artı dört olur. Çünkü burası eksi dörttü. Sıfırdan artı dörde yükseltgenmiş. Doğru cevap C seçeneğidir. Konuyla ilgili bir başka örnek. Tepkimesiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Alüminyum hidroksit katısı suda çözünmez. Görüldüğü gibi arkadaşlar sulu e, maddeler tepkimeye, çözeltiler tepkimeye girmiş. Çöken madde, çözünen madde var. Dolayısıyla suda çözülmediği görülmekte. Çözünme çökelme tepkimesidir ya da sadece çökelme tepkimesi olarak da tarif edilebilir. Potasyum klorür suda iyonlarına ayrışarak çözünür. E, potasyum klorür iyi çözünen bir tuzdur. Potasyum artı klor eksi aqua ya da suda şeklinde sulu çözeltisinde iyonları vardır. Doğru cevap E seçeneğidir. bir, iki ve üç. Bir başka örnek, aşağıdakilerden hangisi yanma tepkimesi değildir? Hidrojenin suya dönüşmesi H iki artı bir bölü iki oksijenle su oluşması. Grizu patlaması yanma tepkimesidir. Ee, ana madde metandır. Oksijenle gerçekleştirdiği tepkime vardır. Ve bu tepkime arkadaşlar bir yanma tepkimesidir. Sodyumun oksijen gazı ile tepkimesi, bu da patlamalı bir tepkimedir. E, sodyum metali artı oksijen ile e, Na iki O'ya dönüşür. E, oksijen gazının suda çözülmesi kimyasal bir olay değil. E, sadece madde gaz halinden sulu çözelti faz haline geçmektedir. Dolayısıyla yanma tepkimesi değildir. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinin değişim türü yanlış olarak verilmiştir? E, asit baz, asit baz olarak ifade doğru, tuz ve su oluşmuş. E, yanma, reaktiflerde oksijen var ifade doğru. E, bu çökelme tepkimesi değil arkadaşlar. Bu bir yer değiştirme tepkimesi. Bakır iki sülfat bileşiğindeki bakır pasif metal olduğu için magnezyuma göre magnezyum yerine geçerek arkadaşlar magnezyum sülfat çözeltisi oluşturmuş ve bakır açığa çıkarmış. Bu çökelme tepkimesi değildir. Doğru cevap C seçeneğidir. Yine e, karbon monoksit oksijen tepkimeye girerek sentez yapılmış. Yeni bir bileşik karbondioksit elde edilmiş. E, N H üç e, sulu çözeltide, hidrojen klorür sulu çözeltide e, ve amonyum klorür sulu çözeltide oluşmuş. Bu bir nötrleşme tepkimesidir. Doğru cevap C seçeneğidir. Konuyla ilgili bir başka örnek. Kalsiyum hidroksit bazıyla sülfürik asit asit arasında gerçekleşen tepkime sonucunda kalsiyum sülfat tuzu ve su oluşmuş bir asit baz tepkimesidir. Tepkimesiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Kalsiyum sülfat tuzdur. Ee, görüldüğü gibi bazın kalsiyum artı iki katyonuyla asidin e, anyonu birleşmiş ve tepkime gerçekleşip tuz ve su oluşmuş. Sülfürik asit asittir ifade doğrudur. Doğru cevap E seçeneğidir. bir, iki ve üç. Bir başka örnek, yukarıda verilen denklemlerden hangileri nötralleşme tepkimesidir? E, sulu çözeltide asit ve bazın tepkimeye girmesi gerekiyor. Dolayısıyla ve tuz ve su oluşması gerekiyor. Dolayısıyla birinci öncüldeki tepkime bir nötrleşme tepkimesidir. E, baz gaz fazında, asit gaz fazında su oluşumu yok. Sadece asit baz tepkimesidir. E, asit sulu çözeltide, baz sulu çözeltide e, tuz ve su oluşmuş bir nötrleşme tepkimesidir. Doğru cevap C seçeneğidir. bir ve üç. Konuyla ilgili bir başka örnek arkadaşlar. Tepkimesiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Çökelme tepkimesidir. Sulu çözeltide tepkimeye girmiş sulu çözeltiler, çöken madde ve çözünen maddemiz var. Çöken maddemiz kurşun iki iyodür. İfade doğru. Kurşun iki iyodür katısı suda çözünmez. İfade doğrudur. Net iyon denklemi kurşun iki iyodür üzerinden tarif edilmiş. İfade doğrudur. Burada sodyum ve nitrat seyirci iyondur. Doğru cevap E seçeneğidir. bir, iki ve üç. Tepkimesiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Asit baz reaksiyonudur. Hidrojen klorür asidi ve sodyum hidroksit bazı arasında gerçekleşmiş ifade doğrudur. Oluşan çözelti turnusol kağıdının rengini etkilemez. E, asit ve bazdan eşit miktarda kullandığını varsayıyoruz. Oluşan tuz da nötr tuz olduğuna göre turnusol kağıdının rengi değişmez. Net iyon denklemi asit baz tepkimelerinde arkadaşlar hidrojen ve hidroksit iyon üzerinden yazılır. İfade doğrudur. Doğru cevap E seçeneğidir. bir, iki ve üç. Konuyla ilgili bir başka örnek. Birinci işlem magnezyum karbonat katısı toz haline getiriliyor. İkinci işlemde magnezyum karbonat katısı ısıtılarak magnezyum oksit katısına ve karbondioksit gazına dönüştürülüyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İkinci işlem kimyasal bir değişimdir. İfade doğrudur. Birinci işlem sonunda magnezyum karbonatın kimyasal özelliği aynı kalır. İfade doğrudur. Fiziksel bir değişim olmuştur. İkinci işlemde toplam kütle korunur. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur. Birinci işlem sonunda taneciklerin elektron sayısı değişmez. Fiziksel olaylarda elektron sayısı değişmez. İkinci işlemde sentez oluşma tepkimesi gerçekleşmiştir ifadesi yanlıştır. Magnezyum e, karbonat e, görüldüğü gibi iki ürüne e, parçalanmıştır. Sentez değil analiz tepkimesidir. Doğru cevap E seçeneğidir.
Bir başka örnek, yukarıdaki olaylardan hangilerinde ısı açığa çıkar? Karbon oksijenle tepkimesinden karbondioksit olması egzotermiktir. Asit baz tepkimeleri arkadaşlar egzotermiktir. E, katı halden gaz hale geçiş ısı alarak gerçekleşen bir hal değişim olayıdır. Dolayısıyla ısı açığa çıkan olaylar bir ve iki ile D seçeneğindeki olaylardır, tepkimelerdir. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir başka örnek, yukarıda verilen tepkimelerden hangileri sentez yani oluşma tepkimesidir? Asit baz tepkimesi, görüldüğü gibi bir madde oluşmuş sentez, yine hidrojenle oksijen tepkimeye girerek su oluşmuş yani sentezdir. Doğru cevap E seçeneğidir, iki ve üç. Başka bir örnek, yukarıdaki olaylardan hangilerinde çökelme tepkimesi gerçekleşmiştir? Demirin paslanması yanma tepkimesidir. Grizu patlanması yine metan gazının oksijen gazıyla verdiği bir tepkimedir. Mağaralardaki sarkıt ve dikitlerin oluşumu arkadaşlar çökelme tepkimelerine örnektir. Sulu ortamda iyonların arkadaşlar suda az çözünen iyonların bir araya gelerek oluşturduğu tuzlardır. Sarkıt ve dikitler. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğidir. Yalnız üç.